Nasıl gidiyor abi hayatın?
Güzel gidiyor. Gayet güzel. Her şey yolunda. Çok mutluyum. Yani hayatım böyle e, nasıl diyeyim? Monoton ama çok güzel dönemindeyim.
Ne kadar şaşırdığım cevaplar alıyorum şu an. Çok güzel gidiyor.
Aha.
Çok mutluyum. İyi ya. Çok şaşırdığımız cevaplar bunlar.
Niye? Oyuncu dediğin şey iyi ve kötü anılarını biriktirip onları asla unutmayıp yeri geldiğinde gün yüzüne çıka- çıkarabilen insandır.
O anı yoksa?
O anı yoksa onu hayal edeceksin. E, hepimiz içinde bir parça kötülük vardır.
Nerelere gidiyor mevzu?
<laughs> Kötü. <laughs> Biliyorsun ha?
<laughs>
Sıkıştıracaksın belli, ben anladım onu.
Yok canım. Güzel.
Bana kimse sürpriz yapmadı ama ben çok yaptım.
Sende bir beyaz yaka böyle bir plaza hayatında, iş dünyasında büyüyecek bir şey de var gibi duruyor böyle. Hani toplantıya girsen.
Ya doğru, haklısın bu konuda.
<laughs>
Başarmak istediğimiz çok şey vardı. Çok adım atmak istedik. Benim mutluluklarıma mutlu oldun. Hepsini başardım kardeşim. Başarmaya da devam ediyorum.
Hürriyet nokta com nokta tr'den herkese selamlar. Yanımda genç kızların sevgilisi mi desem, yakışıklı ve genç oyuncu Atakan Hoşgören bizimle birlikte. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim iltifatların için.
Ee, öyle diyorlardır, iltifat falan değil bu. Ben uydurmadım bunları yani. Denmiyor mu?
Yani
Nasıl? Nasıl deniyor? Sen de böyle iltifat edince utanacak bir tip de var. Yanılıyor muyum?
utanmak değil de...
Değil de böyle bir kızlar bir şey olma hali falan böyle.
<laughs> Niye sen çok yakışıklısın, sen çok iyisin evladım falan diye akraba ziyaretlerinde sana böyle yaptıklarında sen utanmaz mısın mesela?
Ha, şimdi akraba, şimdi <laughs> bize akrabası yani.
Akraba başka mı oluyor? Ya, ya işte. <laughs>
<laughs> Sana akrabadan fazlası yapıyordur onu ya.
Ya tabii canım ama ben sana oradan örnek vermeye çalıştım.
Yalnız oradaki tabii de yani nasıl bir... Neyse.
<laughs> Başlar başlamaz olayla başlıyoruz.
Başlar başlam üstüne geliyor, olaylar başlıyor.
<laughs>
İngilizce iş, işletme olayı duy-, okudum, doğru mu?
Yok. Yani hazırlık okudum.
Abi bu bilgiler niye oyuncu sanatçılarla ilgili hep şey, Google bilgileri hep şeydir ya.
O neden oluyor biliyor musun? Ee, Google'a bir kere giriyorlar. Onu kimse değiştirmeye uğraşmıyor bir daha. Üşeniyor millet. Yani ve ben de hak talebinde bulundum Google paneline ama değiştireceğim inşallah. <laughs> Nasıl yapıldığını bilmiyorum sadece. Öyle kalıyor yani.
Sen, sende bir beyaz yaka böyle bir plaza hayatında, iş dünyasında büyüyecek bir şey de var gibi duruyor böyle. Hani toplantıya girsen milyon dolarlık portföyleri yönetecek bir tip falan var.
Ya iyi olmaz mı? <laughs> Milyon dolarlık olursa olur.
Değil mi?
<laughs> Ya şöyle, e, ilk başta bu işletmeyi abimin isteğiyle okudum. Abim çok istiyordu ve ben de açıkçası böyle ticarete ilgiliydim. E, pilot olmak istiyordum. O benim hedefimi yapamadım. Yani puanı tutturamadım, olmadı, yapamadım derken e, bu işte ticarete yönelmeye başladım. Ben zaten on dört on beş yaşında bayağı satıcılık falan yapıyordum.
Sen de böyle kızları et-, mesleği bile kızları etkilemek üzerine olup pilot, oyunculuk, böyle hedef şeyler seçmi, böyle bir şey var mı?
Kozmetik ürünleri satıyordum.
Yoksa <laughs> Nereye geldin?
Arkadaşlar. Çok üzerime geliyorlar ama <laughs> hayır. Yani e, nasıl diyeyim?
Ne, ben çocukluğumdan beri oyuncu olmak istiyordum, hayalim vardı yani.
Hayır abi. Kimse kız ya on ya, yani sekiz on yaşındaki insan çocuk insan diyorum çocuk e, hiçbir kız etkileyeceğim diye pilot olmak istemez.
Doğdun ve oyuncu mu olmak istedin? Tamam. Çocuk.
Ya ben gerçekten ya düşünsene havada bir kocaman bir şey uçuyor abi ve onu süren sensin.
Ha, o yaşta vardı senin.
Ya o, o hep beni cezbetti.
Şimdi bilemeyiz senin sekiz on yaşında nasıl bir sen vardı onu bilemiyoruz şu an. Belki zıpır hızlı değil mi?
Bilemez. <laughs> Ya yok ben çok yani usluydum ya.
Böyle bir afacan çocuk vardı belki.
Çocukken usluydum galiba. Annem babama sormak lazım tabii ben.
Ne derlerdi?
Annem ya birazcık üzerdim onları. Şöyle üzerdim. Çok huysuzdum ama usluydum. Yani o sağa sola zıplamazdım yani.
Nasıl gidiyor abi hayatın?
Güzel gidiyor. Gayet güzel. Her şey yolunda. Çok mutluyum. Yani hayatım böyle e, nasıl diyeyim? Monoton ama çok güzel dönemindeyim.
Ne kadar şaşırdığım cevaplar alıyorum şu an. Çok güzel gidiyor.
Aha.
Çok mutluyum. İyi ya. Çok şaşırdığımız cevaplar bunlar.
Niye?
Ya işte şey ya hani insanlar pandemiden dolayı biraz şey yaşıyor.
Ha evet. Ya tabii ki.
Yani sende
Artık onu geçtik ama ya. Ben şimdi pandeminin ilk zamanları olsaydı bunu çok üzerine konuşurduk ama artık ben konuşmadıkça daha iyi hissediyorum. Önlemlerimi aldıkça ve e, kendimi korudukça, insanları korudukça ben kendimi iyi hissediyorum ve bunun üzerine çok konuşmayı sevmiyorum. Bu yani daha kü- şey beni darlıyor böyle sorunlarla alakalı konuşmak.
problemleri e, kolay aşabilen, sıkıntıları set çekebilen, olaylar karşısında bir duruş gösterebilen biri misin? Anladığım o sende veya.
Ee, göstermek zorunda olan biriyim. Yani öyle zorunda oldum çok önce, şimdi de böyle oldu diyeyim.
E, oyunculuğa geçelim.
Hı hı.
Ni, şimdi aldığım zaman şimdi özellikle senin hani genç olmanla da alakalı da merak ediyorum. Belki farklı bir e, cevap çıkacak diye. E, nasıl tanımlıyorsun yaptığın şeyi? E, ikna etmek olarak mı? İnandırmak olarak mı? E, bambaşka bir cevabın mı var? Bir şey yapıyorsun ve bu icranın tanımı ne sende?
Ben de bu icranın tanımı tamamen yani zaten genel kategoride sanat. Bu yapılan iş kimseye göre e, işte çok iyi, herkes biliyorsun hani herkesin farklı bakış açısı var. Millet sen oynarsın bir ağlam dram sahnesi de aa çok iyi oynamış veya yok olmamış. İnsanların bakış açısı çok farklı. Bana göre bu tamamen ben o an yaşayabiliyorsam ki e, oyunculuk çok zor bir zanaat. Gerçekten kendim oyuncuyum diye söylemiyorum ki benim alabileceğim önümde çok daha yol var. Daha çok yol alacağım. Ama şöyle söyleyeyim, e, ben oyuncu dediğin şey iyi ve kötü anılarını biriktirip onları asla unutmayıp yeri geldiğinde gün yüzüne çıka- çıkarabilen insandır.
O anı yoksa?
O anı yoksa onu hayal edeceksin. Yani bu yani tabii ki kolay değil ama bu hayal gücünü neyle geliştirirsin? Kitap okursun. Bol bol kitap okursun, film izlersin.
Yani bir kötüyü çok iyi oynayan biri bilinçaltında bir şeyleri taşıdığı için mi onu daha iyi oynayabiliyor?
Bir sürü şey. Böyle bir şey iddia etmiyorum ama olabilir. Neden olmasın? Yani hepimizin içinde bir parça eksik var.
Nerelere gidiyor mevzu?
<laughs> Kötü. <laughs>
Eee, peki şeyi de merak ederim. Eee, yine hep yaşınla alakalı aslında. Hani bu seviyede oynaman ve bu yaşta olmanla alakalı da meraklarım var.
Hı hı.
Eee, diyorsun ya kat etmem gereken yol var, mesafe var falan.
Hı hı.
Mesela yerli mi yabancı mı daha çok takip edersin? İzleyerek mi, yaşayarak, kendin oynayarak mı daha çok kendini geliştirirsin? Meselelere nasıl bakıyorsun? Takip eder misin? Yoksa şey şeyler vardır ya, işte ben televizyon izlemiyorum, Türk dizisi izlemiyorum, şunu yapmıyorum deyip böyle şey takılan.
Evet, evet, evet.
He, o tarz bir genç misin?
Hayır. Yani televizyon izleme fırsatı olmayan bir gencim aslında. Ee, ama izlemek çok istiyorum. Şeyi çok seviyorum abi ben. Hani aileyle beraber oturup, ki şimdi tek başıma yaşıyorum gerçi de, aileyle beraber oturup e, bir şeye böyle fanatik olmayı, akşam şu dizimiz var abi açalım izleyelim demeyi çok seviyorum. Yani tek başıma olsam da bunu yapmak isterim yani.
Özlüyorsun.
Ya arada gidiyorum zaten, gidiyorum. Sırf bu, bu hareketi yapmak için gidiyorum. <laughs> Bilmediğim dizi de olsa oturuyorum beraber izliyorum. Ki e, ben de bunu çok yapmak istiyorum ama zamanım olmuyor. E, zamanım oldukça böyle şeyleri istiyorum. Daha çok ne oluyor? Sette boş vakitlerinde falan yabancı dizileri, Netflix klasik.
Hımm.
Netflix'ten işte dizileri falan takip ediyorum. Türk işleri de güzel çıkıyor. Son zamanlarda onlara da bakıyorum.
Mesela baktığın, hani, şu sahneyi şununla şöyle iyi oynayabilirdik ya aslında falan dediğin var mı paylaşabil Mesela?
Çok var ya. Hani onu say say bitmez ki.
Mesela aklına gelen paylaşabileceğin.
Çok var, ne diyeyim sana. Kim ne yiyor? Şey. Ee,
Geldi bir şey.
geldi geldi. Şu an geldi de. İsimleri tam ben bir türlü, benim isim hafızam çok kötüdür bu arada. Gerçekten sen şu an ismini söyle, bir iki dakika sonra unuttum. Yani isim hafızam çok kötü, o yüzden bunu geçelim. <laughs> Bunu geçelim.
Tamam, peki. Eee, challenge bölümümüz var.
Aha, tamam.
En son en çok bölümünden başlamak istiyorum. En son en çok istediğin şey neydi?
En çok istediğim şey neydi? Ee, ben arabada çok seviyorum. Yani e, sürekli böyle bir sonraki hedefim.
Daha iyi ver ama.
Daha iyi bir ya daha iyi bir araba değil. Daha çok istediğim bir araba. Hep böyle daha iyi araba değil de. Arabaydı, bir araba istiyordum. Ee, ve onu elde ettim.
Çalışarak gelmiş gibi. Böyle hani cümleleri öyle makyajlıyor ki hani herhangi bir şey yok. Daha çok değil mi? Daha böyle şey yaptığım, istediğim. Sanki aynı anlama gelmiyor benim söylediğimle de.
Ya hayır canım. Ee, <laughs>
Neyse tamam, sıkıştırmayacağım. Öyle anlaşmıştık. En son en çok neye şaşırdın?
En çok en çok neye şaşırdım? En çok neye şaşırdım? Ben hiç hayatta şaşırmıyor muyum? Şu an nasıl aklıma gelmedi?
Hakikaten.
Ben direkt şu anda hazır cevap.
Seni şaşırtmak zor mudur?
Ben ş- kolay kolay şaşırmıyorum galiba ya. Vallahi şu anda anladım. Arkadaşlar şu anda anladım. <laughs> Şu anda çok kolay şaşırmadığımı anladım.
En son en çok neye hayır dedin?
En çok neye hayır dedim? Ben hayırı... Abi ben niye her dakika şu anda şey yapıyorum?
Sen niye böyle
Sürekli yeni anlıyorum her şeyi. Ben çok hayır diyorum galiba ya.
diyor musun?
Diyorum.
Seni yemeğe çıkarmak zor mudur?
Ben o güvenli alanından çıkmak hiç istemiyorum.
Güvenli alan işte ev falan.
Ya, ya ev falan değil. Yani bildiğim yerler, hani işletmesini tanıdığım, her şeyi tanıdığım, işte belki gittiğim, gittiğim ev galiba öyleyim evet.
Ha öyle. Muhafazakar birisin o konuda, o konularda.
Ya bir yere gittiysem mesela orayı çok sevdiysem oraya sürekli giderim. Bir kıyafeti çok sevdiysem yüz kere giyerim.
Var, sıkılma falan olmaz.
Ya şey, çok sevdiysem yapıyorum. Hep yaparım. Sıkılma olur illaki de ama ç- çok yaparım yani.
Beşeri ilişkilerinde öyle midir?
Nasıl?
İnsan ilişkilerinde öyle midir?
İnsan ilişkilerinde yo, insanlardan sıkılma diye bir şey olacağını düşünmüyorum. Ya ben sıkılmam. O konuda şimdi niye gülüyorsun ya?
<laughs>
<laughs> Sıkıştıracaksın belli, ben anladım onu.
Yok canım, soruyorum sadece.
Yok hayır yani ins- insan ilişkilerinde ben çok yani çok az yakınımda insan vardır.
Bazen sormadan da bakışarak anlaşabiliyoruz.
Yakın arkadaşım diyebileceğim. Ee, az insan vardır ama gerçekten özdür. Onlara çok güvenirim. Onlar da bana güvenirler.
Mutlu musun diziden? Dizi nasıl gidiyor?
Diziden mutluyum. Yani dizi nasıl gidiyor? Ee, çok emek veriyoruz. Arkasında büyük prodüksiyon, e, çok ciddi, ciddi bütçeler var. Ee, o büyük emeğin karşılığını bir nebze alıyoruz ama tam karşılığını alıyoruz diyemem. Ee, ama çok gayet güzel gidiyor. Herkes e, çok mutlu. Yani çok mutlu dediğim, e, birbirleriyle ilişkileri çok güzel oyuncuların.
Sette nasılsındır?
Sette nasılımdır? Sen asıl bunu mu sormak istedin?
Yo yo.
Ha, sette nasılımdır? Sette e, yani genelde neyim biliyor musun?
Karavana çekilip kulaklığı takıp dış dünyadan kopan biri mi yoksa?
Genelde öyleyim ya. Ya şey nasıl diyeyim?
Hadi ya abi.
Ben sahnem gelir. Ya oradaki insanlar, eğer karavanda insanlar varsa ya oyuncular varsa sohbet muhabbetimi edip öyle vakit geçirmeyi tercih eden biriyim. Ama yoksa da e, yani kendi içime çekilip o duygularımı açığa çıkarmaya çalışan bir adamım. Çünkü bir sonraki sahneye geçtiğim zaman o duygular açığa çıkacak. Haliyle kendimi hazırlarım genelde böyle şeylere. Ve e, çok disiplinliyim. Aşırı disiplinliyim.
Nedir ki disiplin tanımın yani çalışırken?
Disiplin tanımım nedir? E, şöyle söyleyeyim. E, şaka yaparsın, sohbet edersin işte ama hepsinin bir limiti vardır çünkü orası iş yeri. Çalışırım, işimi yaparım.
Şu an o ciddiyeti ben de hissettim senden ya.
Günü günün sonunda evime giderim. Ve budur yani. Ama e, dozunu kaçırmam hiçbir şeyin. Çünkü onun iş olduğunu biliyorum ve onu yapıyorum.
Yalnız biri sana dozunu kaçırırsa sen çok fena bozarsın gibi geliyor bana ya.
Yani
Öyle mi?
yani çok dozunu kaçırmadığı sürece.
<laughs> Çok tanımımızdı.
<laughs> Evet.
Hissettim. Ee, sadece o bilecek bölümü.
O bilecek bölümü.
Fena bir yer.
Hı hı.
Bakalım neler çıkacak. Şimdi burada bir soruyu soracağız.
Hı hı.
Senden gelecek cevaptaki hikayeyi dinleyeceğiz. Kime söylediğini ben ve izleyiciler bilmeyecek. Sormayacağız. Sadece oradaki hikayeyi dinleyeceğiz.
Tamam.
İlk sorudan başlayalım. Daha net oturacak sende.
Tamam.
Ona aslında öyle olmadığını anlatır mısın? Düşünsene.
Öyle olmadığını.
Kamera açılıyor ve ona anlat, anlatabileceğin bir imkanın var. Bir mecra var şu anda. Ki ve kim olduğunu bilmeyeceğiz. Rahat rahat o yüzden söyleyebilirsin.
<laughs> Ama ne olduğunu bileceksiniz tabii o.
Ne olduğunu bileceğiz. Hikayeyi bileceğiz.
Anladım.
<laughs>
Evet, zor.
İlk sorduğumda ilk aklına bir şey de, bir şey geldi gibi hissettim ya. O, ama paylaşmanın çok zor olacağı bir şey galiba.
Yani evet. O yüzden
Onu makyajlayarak da söyleyebilirsin.
makyaj olarak söyleyebilirim.
Niye böyle bir torpil geçti? Şu an ilk, var yapmıyorum bunu ha normalde.
Abi güzel ya, bayağı ş- programı ben sunuyorum.
Ha, ay. <laughs> Anlar mı? O oldu yani kendisi olduğunu. O cevabı versen.
Sevgili konuları değil bu arada da yani.
Tamam canım bir şey demedim ya.
Evet.
Kimse.
Ben dostlarıma çok bağlıyım. Dostlarıma çok bağlıyım. Arkadaşlarıma bağlıyım. Az insan var dediğim ve onlara gerçekten bağlıyım.
Hı hı.
Ee, işte sana bahsetmiştim ya. Hani e, istem istemim dışında bir arkadaşımdan koptum. Gerçekten sevdiğim bir arkadaşımdan koptum. Ee, ona gerçekten benim istemediğim bir şey olduğunu söylemek isterdim. Yani bu benim elimde olmayan bir şeydi ve onun da elinde olmayan bir şeydi.
Abi ne gizem, ben çok merak ettim ya ama neyse format gereği soramıyoruz.
Soramıyorsun. Bak bugünü buldum zaten, öyle anlattım sana farkı.
Soramıyorum. Kendini affettireceğin bir andasın şu anda, seni dinliyor. Anlatır mısın? Aynı konu olmasına gerek yok. Bu iki başka bir soru çünkü.
Anlatır mıyım?
Oldu mu öyle bir şey? Çok büyük bir şey olmasa gerek yok, böyle hafif şeyler de olabilir.
<laughs> En son senin burcunu yanlış söyledim. Yani bir programdaydık yine ve programda. Burcunu yanlış söyledim. Gerçekten e, affet beni. Onu ben bir de e, suçlu hissediyorum kendimi, kat yaptırdım. Orayı kestirdim, sana da söylemedim.
<laughs> Of of of.
Affet beni yani.
O sürprizi gerçekten anlamamıştı. Sence neden? Oldu mu böyle bir şey?
Sürprizi anlamamıştı.
Hı hı. Sürpriz yapar mısın?
Sürpriz yaparım. Çok yaparım.
Sever misin?
Çok severim.
Ha süper. Sonunda sonunda çıktı ya. Aylardır kimse sürpriz yapmıyor.
Niye? Sürpriz sürpriz yapmıyor mu? Bu ne abi, hayatta mı çıkar?
Yapmıyor ya. O ben çok garip, anlamıyorum ya.
Karşındaki insanı bir ansızın mutlu edecek. Beklemediği an. Ya her şey, herkes beklemediği anda çok mutlu olur. Bu kadar basit.
Aynen öyle. Buldum ya, tam kalemimi buldum.
Yani
Sana sürpriz yapılır mı?
soru neydi? Bana sürpriz yapılır mı? Çok yapılmıyor ya bana sürpriz ya.
Zaten çok yapana yapılmaz, öyle bir şey vardır ya.
Yanana yar <laughs> falan da şarkı.
Aynen aynen şimdi.
<laughs> Çok kötü. Bana yapılmıyormuş ya. Oğlum ben gerçekten burada öğreniyorum.
Yalnız o şarkıyı yapıştıracaklar şimdi.
Çok garip.
Tam virallik bir ara. <laughs> Bana sürpriz yap.
Bana kimse sürpriz yapmadı. Ama ben çok yaptım.
Ve bomba soru. Onu nasıl sevdiğini tarif eder misin? Sevgi mi var, aşk mı var sence hayatta?
<laughs> Bence hayatta sevgi var.
Peki aşk diye bir şey var mı sence?
Aşk diye bir şey tabii ki var. Aşk bence ne biliyor musun? O ilk andaki büyü ve o ilk andaki tamamen böyle arzuların dışarı çıkması. Aşk dediğin şey o bence.
İlk büyü. O ilk büyü sonunda bir şekilde kaybolur. on senede, belki on beş senede.
O bu net mi? Ya o zaman şey, uzun vadede olabiliyor bu tam.
Ya uzun vade tabii canım. Yani bir şekilde kaybolur ama sevgi, saygı. Bu sırf karşı cinste duyduğun sevgiden bahsetmiyorum. Sevgi gerçekten kendi arkadaşında duyduğun sevgi var. Bu sevgi e, tamamen seni canlı tutar, karşındakine de saygı duymanı sağlayan bir şeydir. Doğru kullanırsan.
Nasıl seviyorsun sen?
Ben nasıl seviyorum? E, ben gerçekten olabildiğince dürüst sevmeye çalışıyorum. Yani neyse o. Ben çok duygusal bir insanımdır aslında. İçimde tutma, içimde tutmaya çalışırım çoğu şeyi.
Evet evet belli ediyorsun.
Ama konu sevgi olunca e, dışarı vurumum çok fazladır. Annemle babam, annemle babamla ilişkim çok iyidir benim. Gerçekten iyidir. Ee, ama bu sevgi konusunda ben onlardan hep daha bir tık daha yüksek olacağım. Bir tık daha yüksek olacağım diyorum hep kendime. Bu oğlum olur, kızım olur, işte arkadaşım olur, sevgilim olur, hiç fark etmez. Ben kendimi ekstra dışarı vuracağım.
Son sorum bu konudaki. Yansıması ne oluyor sende? Aşık olduğunda? Nasıl değişiyorsun?
Ben kendimden çok düşünüyorum. Yani aha.
Tamam geçelim bunu. Sendeki yansıması ne oluyor? Daha ne bileyim, daha mı çok yemek yiyorsun o dönemlerde? Daha mı çok ne yapıyorsun? Sendeki Hayır hayır merak ettiğim için ya.
Sen beni hızlı sıkıştırmaya çalışıyorsun şu an. <laughs> Yani
Nasıl yaşıyorsun o duyguyu diye.
nasıl yaşıyorum o duyguyu?
Mantığı kenara tamamen mi koyarsın? Biraz mı koyarsın? Hep otokontrolün var mıdır?
Man mantığı tamamen kenara koyamam. Hep bir kontrolüm vardır ve kontrolcü olmayı severim.
Olmadı be.
Evet.
ATAKAN olmadı.
Kontrol etmeyi, evet, kontrol etmeyi hep istiyorum. Ama bu karşımdaki insan söz konusuysa onu kontrol edemem. Sadece hayatımdaki e, dış etkenleri kontrol etmeyi çok isterim. Çünkü insana her zaman bir saygım var. Kim olursa olsun. Onu kontrol edemezsin. O da bir insan. Onun da bir özgür iradesi var.
Sen cidden içine kapanık birine benziyorsun biliyor musun? Sadece bu konularda değil genel olarak.
Ne? Niye ya? Ne sorduysan anlatıyorum sana. Bir tane şey söylemedim sadece.
Hayır ben... Hayır hayır ya şey değil.
Hı.
Ee, bir şeyleri insanlardan saklıyorsun anlamında değil.
Hı.
Bir şeyleri içinde yaşıyorsun. O yüzden evet çok rica ederim.
Evet, daha çok içimde yaşıyorum. Doğru, bu. Haksız değilsin bu konuda.
<laughs> Sağ ol, teşekkür.
<laughs> Doğru, haklısın bu konuda.
Ee, kapanış sorumuza geldik.
Tamam.
Dilediğin kişiye dilediğin soruyu seksen üç milyonun izlediği programda sorma imkanı verildi sana. Bu kim olurdu ve ona ne sorardın?
Bu soru değil de bir, bir şey söylemek istesem. Bu illa soru mu olması gerekiyor?
Olur, olur, olur. Bak <laughs> ilk kez bugün ilkleri yaşıyoruz.
Formatı değiştiriyorum arkadaşlar.
Böyle bir formatı değiştiriyor. Kayder bir şey olsun.
Başarmak istediğimiz çok şey vardı. Ben buraya söylüyorum, buraya konuşuyorum.
Tabii.
Başarmak istediğimiz çok şey vardı. Çok adım atmak istedik. Benim mutluluklarımla mutlu oldun. Hepsini başardım kardeşim. Başarmaya da devam ediyorum. Haberin olsun istedim.
Ağzına sağlık. Ya o kişi değil mi? Görüşmediğin kişi mi?
Yani evet. <laughs>
Neyse. Ya biz kapatalım, muhabbete devam etmek istiyorum. Ya kimmiş, neymiş, ne oluyor? Ağzına sağlık. İyi ki geldin. Özellikle hani çalışan biri vakit ayırdığında, bir oyuncu vakit ayırdığında daha çok ben böyle mutlu oluyorum. Zor çünkü.
Hı hı.
Ayağına sağlık. Tanıştığıma da çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok memnun oldum. Yani e, şey gayet güzel geçti. Böyle bir de şey gerilmiyorsun ya, böyle takır takır takılıyorsun her şey.
Farklı, nasıl geçtiğini anlamadığımız. Rahat yerde rahat konuşulur aynen. İyi oldu.
Evet evet. Güzelmiş koltuğu beğendim.
Bakalım ne çıkacak. Teşekkür ederiz.
<laughs>
Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.